Programımızda itiraf köşemiz var.
Evet.
Buraya gelen seyircilerimiz itiraflar yazdılar. Bir herkes toparlandı zaten.
Dur ben de toparlanayım o zaman.
Evet, herkes toparlansın.
Ben de toparlanacağım.
Bakalım neler yazmışlar. İtiraf köşemiz gelsin. Teşekkür ederim. İtiraf köşesi şarkısı mı? İtiraf kutusuna şarkı yaptık, görüyor musun abi? Ya, çok güzel olmuş. Elinize sağlık Şahin Bey. Tebrik ederiz. Vallahi şurada.
Hiç itiraf gibi değil ama.
Vallahi <laughs> evet.
Melodiler.
Burada bakalım. Burada Gökhan Türkmen'le burada bakmıştık bak. Evet abi sen seç. Şu an evet buyur seç. İstediğini seç. Ben de hiç ben okumadım.
Mesela en baştakini alayım.
Ne diyor?
Annemin pırlanta yüzüğünü kaybettim. Yerine imitasyon yüzük koydum. İnşallah annem fark etmez. Anneciğim affet beni. Damla. Hatta Demla. Bak Demla.
Demla. Demla? Bu itiraf iyiymiş biliyor musun?
Ya biraz evet ben de direkt çok yukarıdan başladım ben de ya.
Evet. Anneciğim beni affet. Bilmiyor mu gerçekten anne? Damla? Ya Damla. Dursun belki bir şey cesaret gelir.
O neymiş abi?
Babamın kredi kartından 5000 TL'lik alışveriş yaptım ve babamın haberi yok. Ay sonu öğrenmez inşallah. Tolga Samet.
Nerede Tolga?
Tolga burada mısın? Kardeşim 5000 TL'lik alışveriş yaptın.
Evet. <laughs> Aynen.
Ne aldın?
Alışveriş yapmadım daha gerçi doğrusu. Arkadaşlarla eğlendik ya.
Öf. Ezmişler yani.
5000 5000'e ne yaptınız ya?
Ezmişler.
Ya 2-3 gün sürdü.
Peki daha önce hiç eğlenmediniz mi yani? Bu niye böyle kaç
<laughs> Yani
Ömürlük, ömürlük. Ömürlük eğlenmişler.
<laughs> biriktirmişler ya 3 gece. Kaç yaşındasın?
19.
19.
Aynen.
Peki ne olur baban duyarsa?
Yani herhalde evde kalmam artık. Sokakta falan yaşarım.
Bir şey olmaz ya. 5000 liralık eğlenmişim, bir şey yok.
Yani aynen. Ödeyeceğiz artık, sıkıntı yok.
Babana.
Herhalde.
Bence biraz zor ödersin. 5000'i nasıl ödüyorsun babana?
2 ayda öderiz ya. Buluruz.
Kıyafet falan da almışsın sen. Kotun falan yeni, dar duruyor böyle. Bileğe doğru böyle darlaşan kotlardan almışsın kendine 5000 TL'lik. Buradan babası bu çocuğu eğlenmeye açmış. Yani bu çocuğu arada dışarı çıkarıp gazını alsanız bu çocuk da böyle şeyler yapmaz. Bugün seyircimiz kendini bitiriyor.
<laughs> Müthiş.
Bölümün adı bu.
Sen de abi sıra o zaman.
Ben de abi bakayım. Şu çok buruşmuş. Babama ilk kız arkadaşımı gösterdiğimde büyü mü yaptın lan kıza demişti. İlk de güldürüyor ama düşününce koyuyor.
Salih. Salih sen.
Bu çok eski bir olay abi.
O zaman tipsiz miydin o zamanlar?
Yani bir 130 kilo falan vardım.
Oğlum ne oluyor? Biz böyle bir dernek gibi mi olduk ya?
<laughs> Abi Zayıflayanlar Derneği.
Siz <laughs> buraya gelip kendinizi iyi mi hissediyorsunuz ya? Şişman kalsaydım böyle olurdum hala diye bir moral mi veriyorum ben size? 130 kiloydun.
Aynen. Ondan sonra bir 40-45 kilo falan verdim.
Süper. Peki babana, kız arkadaşınla tanıştığında baban inanmadı mı ya?
Yok, fotoğrafını göstermiştim. O da işte öyle de bir tepki vermişti. Yani öyle aklımda kaldı dedim, yazmak istedim.
İyi yaptın. Şimdi kız arkadaşın var mı?
Yok.
Neden yok?
Bilmiyorum ki. Gerek yok yani. Okuluma bakıyorum.
Ne okuyorsun?
Beykent Üniversitesi'nde ameliyathane okuyorum.
Ameliyathane ne lan?
Ameliyathane okumak.
Ameliyathane ne abi?
Direkt ameliyathanenin kendisini okuyor yani.
Kendisi. Hayatımda duymadım böyle bir bölüm.
2 yıllık bir bölüm. Öyle.
Evet. Ameliyathaneyi okuyorsun.
<laughs>
Bu doktorların yanında
Hayır.
Duvarlarında yazılar var, oraları okuyor
hani...
<laughs> Hayır ya, çıkınca oradan ne oluyorsun?
falan, bu ne?
Ameliyathane mi oluyorsun? Ne yani? Kardeşim güzel, ameliyathane okuyan çok yakışıklı bir kardeşimizsin. Tebrik ediyoruz.
Tamam sağ.
Geliyorum abi.
Abi ya.
İtiraf ediyorum, ev sahibimin evinde iki kişi kalıyoruz zannediyor ama biz aslında üç kişiyiz.
Çok iyi.
A, I, B, Ü etkinlikle geldik. Çok eğlenceliydi. Teşekkürler. A, I, B, Ü.
Evet. He, siz mi?
Merhaba.
Merhaba.
Ev sahibimizle iki kişilik anlaşma yaptık aslında, iki öğrenci.
Süper.
Daha sonra o beni bırakıp gitti.
Anlaşma yaptığın kişi.
Evet, beni bırakıp gitti. Ben de bir arkadaş bulmaya çalıştım kendi evime. Arkadaşlarım işte onlar da ikisi hiç ayrılmadığı için mecburen ikisini birlikte aldım. Ama ev sahibim hala beni eski ev arkadaşımla kalıyor zannediyor.
Aslında zannediyor. Ve üç kişi kalıyorsunuz.
Evet, özür.
Kirayı üçe bölüyorsun.
Evet.
Oh mis gibi oldu. Diğer iki kişi gelince. Ama hepimiz öğrencilikte yapmışızdır onu ya.
Ya <clears throat> çok bir şey yok bunda ya.
Bunda bir şey yok. Sen ev sahibinin kirasını ödüyorsunuz, ödüyorsun.
Yani.
Kaç oda ev?
1+1.
1+1'de 3 kişi nasıl kalıyorsunuz ya? Hadi salon, salona 2 yatak.
Evet, aynen öyle. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum.
Abi o bir şey değil ki, bizim geçmişte tek bir, bir artı bir de değil, tek bir.
<laughs> 1+0 mı?
Tabii yani çeyrek falan böyle, banyosu çeyrek hatta böyle hani böyle duruyorsun. Orada 5 kişi kalmışlığımız var zamanında.
5 kişi.
Tabii canım ya.
İlyas Bey, programımızın bu bölümü de bitti.
Bulamadık vallahi ya ben.